Çok şükür. Pembiş pembiş, uykusu açılmış bir şekilde sallana sallana geliyor. <laughs> Geldin mi? Hoş geldin. Ne yaptın?
Nasıl gideceğiz?
Buradan mı atlayacaksın Allah aşkına? Buranın kapısı yok mu kızım?
Yok.
Hı?
Sen şunu.
Ver. Hadi. Müdür görmesin. Vallahi müdür bize çok kızacak.
Dur
Görmesin mi? Bence de görmesin. Hadi.
Şimdi
Ne yaptın?
dedim zararsız.
He? Ne yaptın?
Hiç. Tabu oynadım.
İyi hadi. Ne oynadın?
Tabu.
Hadi canım. Hadi gel gidelim.
Hadi.
Hadi gidelim.
Hadi.
Nereye gidiyor?
Ee, su kamyon.
<laughs> Suluk almaya.
Küçük.
Yetmez mi bence suluk aldığımız?
Ama küçük alacağım bu sefer.
Yok, bence kırtasiyeye gidiyor. Çünkü abim bazı ihtiyaçlar varmış.
Benim de var.
Onları alacağız. Senin de var. Sen ne istiyorsun?
Benim evet. Benim ödevim var, onu çektireceğiz.
Evet.
Ee, geri kalan işleri unuttum.
Hmm, iyi.
<laughs>
Aklına getir o zaman. Çünkü bir daha o tarafa gidemem. Çünkü hem çok kalabalık
Evet.
hem de yoruldum artık.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam, bana sticker lazım sulumu sticker.
Aa, yeter ama o kadar aldım, o kadar çok aldım ki.
Tamam, sticker olmaz o zaman.
Bence başka bir şey iste. Çünkü bir daha şansın olmayabilir.
Ee, ben bir tane kalem var. Kıvır kıvır.
Kıvır kıvır.
Evet.
Aa, çok masraflısın biliyor musun?
Uçlu kalem.
Sabahın yedisinde gidiyorsun diye kıyamıyorum. Gerçekten çok masraflısın.
Uçlu kalem alayım mı? Ama benim kalemim iyi de. Ama bozulursa ucu açılmadığı için tamir edemem.
Hmm. Tamam. Bugün
Zaten ucuna uç tıkanırsa onu zor açıyorum. İğneler yıkılıyor.
zaten birinci dönem o kadar uç aldım ki ben sana. Yani aklın hayalin durur yani.
Hayır ya. Ama uç istemiyorum ki.
Ne istiyor?
Kalem kalem.
Kalem, ama uçlu kalem kullanıyorsun. Kara kalem kullanamıyorsun.
Evet.
Neyse tamam, kırtasiyeye varınca onu düşünürüz.
Tamam.
Şimdi
Bay bay.
<laughs> görüşürüz.
Bay bay.